Gökçe Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz de teşekkürler. Yeni heyecan.
Evet, e, heyecanlıyız gerçekten.
Neler söyleyeceksiniz?
Böyle bir e, enteresan bir birleşim oldu bu akşam burada benim için.
Evet. Hı hı.
E, özel bir akşam oldu açıkçası. Bir okuma tiyatrosu her şeyden önce ve benim çok eski bir arkadaşımın yazdığı bir okuma tiyatrosu.
Hı hı.
Ve ben de ona böyle bir her anlamda destek olmak istediğim için ve bu oyunun daha fazla yerde izlenmesini istediğim için e, bugün buradayız.
Hı hı. Nasıl bir oyun bekliyor peki bizi? Nasıl bir e, etkinlik olacak? Birazcık onun hakkında da bilgi alalım sizden.
Aslında şöyle, okuma tiyatrosu aslında var ama yine de herkesin de çok hakim olduğu ve bildiği bir şey değil.
Hı hı.
Okuma tiyatrosu aslında oyuncuların sahnede oturdukları ve önlerinde e, tekstlerin olduğu ama aynı zamanda da tabii ki sesleriyle, e, mimikleriyle, e, ifadeleriyle, bedenleriyle oynadıkları ve aslında biraz da seyircinin de hayal gücüne bırakarak e, sergiledikleri bir oyun.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve biz aslında bu gece iki tane kadının arasında geçen enteresan bir diyaloğu bir okuma tiyatrosu olarak izleyeceğiz.
Hı hı. Evet, oyunculuk tabii söyle. Yo yo buyur. Oyunculuk söyle. <laughs> Söyle.
Karar.
Oyunculuktan da yapımcılığa bir geçiş oldu. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya evet, böyle geçiş oldu gibi değil.
Ya yok, şimdi bu sadece bu proje bazlı.
Evet, bu bir proje bazlı.
Hı hı.
Ben böyle farklı bir deneyim yaşamak istedim. Aslında çok da böyle planladığım bir şey de değildi.
Evet.
Çok hayatın içinden kendiliğinden gelişti aslında.
Hı hı.
Yani tamamen oyunu izledikten sonra karar vermek, nasıl yaparız, kastı şöyle olsun, böyle olsun falan derken ben aslında farkında olmadan yapım bir baktım ki olmuş her şey ve buraya kadar geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Zorlandınız peki? Zor muymuş yapımcılık?
Yapımcılık tabii ki kolay değil çünkü çok fazla şey düşünmek zorundasın. Ee, ama şey ki yani zor değildir.
Hı hı.
Evet.
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Var mı yeni projeler?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Şu anda bir şey yok. Ee, şu an iyiyim. Zaten bir, bir müddettir bu işle açıkçası çok kafam meşguldü.
Hı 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 hı.
Onun haricinde şimdi öyle işte bir şeyler okuyarak, biraz dinlenerek geçiriyorum.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde de İpek Erdem'le bir fotoğraf paylaştınız. Sosyal medya gündem oldu.
Evet. Doğru.
Hayat Bilgisi ekibiyle neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Ee, o bir e, aynen yine bir tiyatro oyununa gelmiştim.
Evet.
Çıkışında İpek'le karşılaştık burada.
Hı hı.
Ee, sonra hadi gel bir fotoğraf paylaşalım dedik. Koyduk. Çok güzel tabii. Çok yıllar öncesinden beraber çalıştım.
Hı hı.
Adeta çocukluk arkadaşım gibi o da benim.
Hı hı.
Güzel bir andı benim için.
Süper. Geçtiğimiz günlerde de on dört Şubat Sevgililer Günü'ydü. Bir plan yapılmış mıydı? Neler yapıldı bu süreçte?
on dört Şubat'ta yok, çok özel bir plan yapmamıştık açıkçası.
Hı hı.
Normal geçirdik yani. Yemek yedik.
Hı hı.
Güzel, güzeldi.
Özel günlere değer verir misiniz? Yoksa hani diğer günler gibi normal rutinine mi bağlarsınız?
Yani aslında galiba en çok özel günlerden doğum günlerini e, özen gösteriyorum.
Hı hı.
E, arkadaşlarımın doğum günlerini kaçırmamaya çalışıyorum.
Hı hı.
En önem verdiğim günlerden biri. Diğer günler yani öncelikle aklıma gelen ilk o.
Hı hı. Anladık. Var mı başka soru? Tamamdır. Peki çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.